Akif Beki, eski AK Parti'de Türkiye düşmanı mıydı? Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle bir siyasi denklem kurdu. Türkiye ile AK Parti'nin kaderi adeta bütünleşmiştir. Türkiye'yi seven AK Parti'yi de seviyor. Türkiye'den nefret eden bizden de nefret ediyor. AK Parti'yi hiçbir zaman sevip desteklememiş olanlar da bu hükme tabi. Eskiden destekleyip şimdi eleştirenler, eskiden sevip şimdi sevmeyenler de. AK Parti karşıtlığı Türkiye karşıtlığıyla eşitlenmiş oluyor. Kötü yönetimden şikayet ettiniz diyelim. İktidardaki partinin herhangi bir politikasını beğenmediniz, bir icraatını yanlış buldunuz. Türkiye'ye düşmanlık ve hainlik etmiş sayılıyorsunuz. Vatanseverliğinizi göstermenin yek yolu kalıyor, iktidarı gözü kapalı desteklemek. Fakat bir dakika, eski AK Parti'de yeni AK Parti'yi artık sevmiyor. Birbirlerinden haz etmedikleri sır değil. O ne olacak? AK Parti tanınamayacak kadar değişti. Eskisi gibi değil. Ve yeni AK Parti ile eski AK Parti bu yüzden kıyasıya bir kavga içinde. Kavga körü körüne itaat dayatmasından çıktı. Yenisi kayıtsız şartsız biat istediği, kendisini öz eleştiriye, iç sorgulamaya dahi kapattığı için eskisiyle yolları ayrıldı. Parti yönetimi dışarıdan eleştiri kabul etmediği gibi içeriden itirazları da hoş görmez hale geldi. İtirazı olanları dışladı, hainleştirdi, düşmanlaştırdı. Partilerinin eskiden temsil ettiği ve savunduğu ideallerden uzaklaştığını, tam tersini yapıp savunduğunu söyleyen çizildi. Eski iddialarının terk edildiğini dillendiren çizildi. Eski vaatlerin unutulduğunu hatırlatan 7 çiziyi. Dün savunduklarını bugün de savunmak, Türkiye'den nefret etmekse eski AK Parti'de Türkiye'den nefret mi ediyordu? Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklardan oluşan 3 Y ile mücadele ne oldu diyen Türkiye düşmanlığından mı demiş oluyor? Bölgesel, dinsel ve etnik milliyetçiliğe karşıydı AK Parti. Kuruluş manifestosunda ilan edilmişti. Her türlü ayrımcılığa karşı durmaya ne olduğunu soran vatan hainliğinden mi sormuş oluyor şimdi? Vesayet güçlerine karşı demokrasi mücadelesiyle büyüyen, yasakçı ve ayrımcı kafayı dünyayla dayanışarak aşan, hak ve özgürlüklerdeki kötüleşmeleri dünyaya şikayet ede ede ilerleyen, dış destek aramayı kendine hak gören açık toplumcu o eski partiye bakın bir. Bir de hayal kırıklığını saklamadığı için eski AK Partileri bile Türkiye'ye saldırmakla suçlayan içe kapanmacı yeni AK Parti'ye bakın. Nereden nereye? Tarihten bugüne VIP deyyusluk. Bir bu şüphe eksikti. Peker'in ifşa tarzındaki iddialarıyla VIP deyyusluk tartışması da gündemimize girdi. Yatak odalarına kurdukları kaset tuzaklarıyla siyaseti dizayna kalkışan şantajcıları görmüştük. Özel değil genel denilerek siyaseten yararlanıldığını, o özel hayatın sırlarının meydanlarda kullanıldığında. Şimdi ise siyasette tuhaf bir yükseliş kariyerinin altında VIP muhabbet tellallığı hizmetleri aranıyor.
VIP kavatlık servisinin dünyada bilinen son büyük temsilcisi Jeffrey Epstein'dı. Kavat'ın milyar dolarlık bir fuhuş ticareti imparatorluğu kurduğu anlaşıldı. Reşit olmayanları da sübyancı pedofil zenginlere pazarlıyordu. Hapse girdi, hücresinde ölü bulundu. Kahramanı olduğu skandal sadece Trump'tan Clinton'a Amerikan VIP sosyetesini sarsmadı. Çöpçatanlık zinciri İngiliz kraliyet ailesinden arkadaşı Prens Andrew'a kadar uzandı. Arşivi Fransa'da bile çalkantıya yol açtı. Son devrin büyük dümbükleri deyince akla ilk o geliyor, Beynelmilel'di. Argo tabirle Deyyus-u Ekber, Pezevengi Muteber sınıfındandı. Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Politikaları Kurulu üyesi Habertürk yazarı Murat Bardakçı, Hürriyet'teyken 19 Eylül 2000'de tarihimizden yerli bir örneğini yazmıştı. Yine güncel bir taciz hikayesiydi vesile. Kadirist Padişah İbrahim başlığıyla şu saray söylentisini hatırlatıyordu. Sultan İbrahim 1648'de Anadolu'daki kumandanı İpşir Paşa'nın karısına göz koymuş. Avradı İstanbul'a getirme vazifesini de Vali Varvar Ali Paşa'ya vermiş. Ali Paşa, "Bre ben pezevenk miyim?" deyip isyan etmiş ama namusuna sahip çıktığı İpşir Paşa tarafından kafası kesilmişti. Sadakati ödüllendirilecek, İpşir Paşa 6 aylığına sadrazamlığa dek yükselecekti. Bardakçı hem güncel olayı hem de bu tarihi rivayeti garip buluyor, işin içinde bir iş olmalı diye bitiriyordu. Bakalım bu kez ne iş çıkacak? Akif Beki.